Bodrum'un her köşesinde 8 Mart için bir şeyler yapılıyor. Ben daha zayıf bir topluluk bekliyordum ama ayaklarınıza sağlık öncelikle. Kültürel etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Küçük küçük gruplar da kurmaya çalışıyoruz. Şu anda çalışmakta olduğumuz bir ama henüz adını koyamadığımız kitapla, okumakla falanla filanla ilgili bir grup çalışması içindeyiz. Hararetle bir şey doğacak. Doğuş sancılarını çekiyoruz. Bu kitabı da o şeylerde, konuşmalar sırasında bulduk ama kitabı bulamadık. Dolayısıyla hani bir kitap şeysi olarak yetiştiremeyeceğimizi anlayınca filmini Mehmet Uyargil, sevgili Mehmet, eşinin rahatsızlığı nedeniyle aramızda değil. Ama uzun, yani zaten onur üyemiz, onurla söyleyebilirim ki kendisiyle böyle işte yazışarak falan böyle bir projeyi 8 Mart'ta yapabilir miyiz acaba dedik. Hakikaten de galiba oldu <laughs> diyorum. Zaten biliyorsunuz, yani proje diyeceğim buna. <laughs> Sönmez, ben hep sana bakarım konuşurken, biliyorsun doğru mu acaba diye. <laughs> İkiye ayrılıyor. Bir, kıyılara gelen, kaçan kadınlar, belki birçoğumuzun öyküsüyle örtüşen öykülerin yer aldığı bir kitap. Burada aramızda o öyküleri kaleme alan, kendi öykülerini kaleme alan dostlarımız var ve de kitabın editörü aramızda.
Teşekkür ederim.
Yayın hazırlıyor. Ve de ikinci kısmı projenin bu kitabın içindeki karakterleri görüntüleyerek bir film haline getiren kıyılara kaçan fotoğrafçı kadınlar var. Birçoğunu burada görüyorum ve birçoğunuz zaten çok can arkadaşımsınız. Böyle bir 8 Mart'ta böyle bir topluluk olması beni çok heyecan. İyi ki aklımıza gelmiş kitap grubunda bu diye düşünüyorum. Şimdi ben sizden aramızda olan erkekler için bir alkış rica ediyorum. Ayağa kalkmayın. Kitapla ilgili önce Seda Arun'a birazcık konuyu anlatması için bize Söz vermek istiyorum. Sonra Sönmez Taner'e. Sonra Mehmet'in bir notu var. Sizlere hitaben yazılmış, onu okuyacağım. Bir de aranızdan bir arkadaşımız Çiğdem'den bir sözlü mesaj göndermiş. Evet, onu okuyacağız. Evet, Seda Hanım, dinleyelim sizi.
Şimdi efendim öncelikle şunu söyleyeyim, ben makyaj yapmasını pek bilmem. Ama çok yakışmış. Önce anlatayım, ben dün 2,5 saatlik bir diş ameliyatı geçirdim. Biraz da ağır bir ameliyat. Tüm gün yattım. Yani ne yaptığımı bilmiyorum. Eğer çok abartılıysa ben sizden özür diliyorum. Bir kere başından söyleyeyim. <laughs> Çünkü çok çok beceriksizim o konuda. Fakat şöyle bir avantajı oldu. Şu tarafım 18, bu tarafım 78 yaş itibariyle, onun için çok güzel oldu bu taraftan çekilmesi. <laughs> Yüzüm şiş olduğu için hiç kırışık yok gördüğünüz.
Ben kadınları hep güzel çekerim.
<laughs> Hep bunun için buradan çok denk geldi. Şimdi efendim proje Hülya Üstün'ün projesi. Birçok projesi vardı. Bir tanesini bu projede bana önermişti. Çok kısa bir sürede, 8 ay gibi bir sürede yazdık, hazırladık, yayına sürdük. Fakat yayın evi kapandığı için 3 baskı yaptı kitap ve bir daha basılamadı. Belki biliyorsunuz yayın evleri basılan kitapları tekrar basmaktan çekiniyor. Ve çok uğraşmama rağmen kitabın yeniden bastırılması için yaptığım çabalar boşa gitti. Ki üstelik yeni baskısı için, ki 2004'te çıktı kitap. Kaybettiğimiz arkadaşlarımız var. Onlarla da konuşmuşluğum var.
Biraz sesi yükselt istersen. Arkası duymuyor.
Kitabı yeni ilavelerle, hani o gün anlattıklarına ilave olarak şey yaptım, derledim. Yapı Kredi'ye yolladım, olmadı. Başka bir iki yere yolladım. Basılmış kitabı bastırmak çok zor. Aslında ben burada öncelikle şunu söylemek isterim. Bu projenin devam etmesi, en azından bu kitabın devam etmesi için sizlerin imkanları var mı bilmiyorum. Bunun tekrar basımı için yeni hale kitabın hazır elimde. Baskıya hazır vaziyette. Bir kere onu söyleyeyim. İkincisi de bu arkadaşlarımız hep Bodrum'dan bulduk. Tamamen tesadüf. Bir tek Azer Bortecino Marmaris'teydi. O da kıyılarda olduğu için. O da kitaba dahil oldu. Onun dışında kitapta kurgu yok. Herkesin şeyi, hayatı da gerçek. Bir iki simgesel şey yazdığım arkadaşlara öykülerinde bir iki simgesel şeyler, işte ne bileyim bu 80 darbesini, 71 darbesini falan hep böyle fırtınaya benzeterek, onu zaten bilen bilecek diye yazdım yani, daha üstü kapalı geçtim. Şey oldu, Başarılı oldu. Ama isterseniz ben komik biriyimdir. Bir de komik bir öykü anlatmak isterim size. Kitap basıldıktan sonra Zeki Özkeskin geldi. Dedi ki bir röportaj yapmak istiyorum dedi. Çünkü biz Bodrum'da çok toplantılar yaptık. Söyleşiler, imza günleri yaptık. O söyleşilerde Sabah gazetesinin ekinde benim biraz da daha toplu, hafif böyle göbekli hala ama yani daha böyle hanım, yani daha ev hanımına yakın, derli toplu bir halimle bu 4-5 tane fotoğrafımı koymuş. Aradan birkaç gün geçti, bir telefon geldi. Bilmediğim bir şehirden. Tabii açtım. Kitabı okuduğunu ve benimle görüşmek istediğini söyledi. Buyurun dedim. Malatya'dan arıyordu. Kendisi marangozmuş. Annesiyle yaşıyormuş, hiç evlenmemiş. O tarihte 300 bin lira parası varmış. Acaba ben onunla hani evlenimden normal bir <laughs> hayata dönebilir miyim diye bir teklif geldi bana.
Ama ne güzel. Kabul etme.
Ya ben etmedim ama.
Kitabı bastırırdım.
<laughs>
Etseydin.
Tabii. Kısmet ayağına kimsenin gelmez bu kadar.
Sönmez. Sönmez, öyle bir şansım yok. Bunu duyan bütün arkadaşlar ya benim otelin çerçeveleri bozuk, ne olur bir ayarlasak. <laughs> Biri diyor ki kapımı yaptıracaktım diye. <laughs> Onun için <laughs> o da öyle bir şey olarak, ana olarak kaldı.
Bravo sana.
Bir daha reddetme. Bu da sana ders olsun.
<laughs> Oldu zaten.
Evet. Çünkü bu 4'te yayınlandı. Geldi, çok da fazla tanımıyorum yani Seda'yı. Dedi ki böyle bir şey yapıyoruz ama Zeynep Avcı aradı önce beni. Böyle bir şey olacak diye. Sen de bir şey yazar mısın dedi. Dedim yazarım. Niye ya yazarım yani. Benim şurada öyküm var. Ben 1993 yılında Bodrum'a geldim. Kaçtım yani, hakikaten kaçtım. Kırık dökük bir şekilde. Böyle işte bir 10 yıl içinde iyileşmeye çalışıyorum. O döneme denk geldi gerçekten. Ben de yazdım bir şeyler <laughs> yani. Yazmaya başlayınca yazarım. İçimi döktüm biraz sanıyorum. Hatta birkaç arkadaş geldi, dedi ki ya şimdi her şeyi <laughs> açıklamışsın yani mutlu musun dedi. Evet, mutlu oldum. Yani yazmak iyi gelir insana gerçekten. Ya Bodrum ne diyeyim yani hepinizin hayatını değiştirmiştir ama benimkini çok değiştirdi. Ya ben gerçekten paramparça geldim. Sonra işte böyle Bodrum'un güzellikleri, dostlarla iyileştim. Ve o 2004 yılı iyileşmemin başlangıcı. Daha tam iyi değilim. Yani bir 10 yıl daha sürdü. Dedi, yani Bodrum'da tabii ben iyileştim. Sahiden iyileştim.
Yani mümkün mü Bodrum'un içinde iyileşmemek? Hele Halikarnas balıkçısıyla ilgili araştırmaya başladıktan sonra adam iyileştikten sonra ben haydi haydi iyileşirim dedim. Ya gerçekten böyle bir şey oldu, gönül bağı oldu. Böyle bir şey işte. Sonra da bir istiyor musunuz daha konuşmamı bilmiyorum.
Biraz da filmde dinleyelim sizi.
Olur, peki.
Ben o zaman Sönmez'le ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ha, söyle.
Oraya seni şöyle alabilir miyiz o tarafa?
Sönmez'in yazısı geldiği vakit o kadar uzun yazmıştı ki yani böyle bayağı bir dosya şeklinde bir tereddüt ettim yani bu kadar çok ne yazılır diye.
Orada oturma, pardon hemen oraya oturmam gerekiyor çünkü. Tamam olur.
Ve kitapta bir kendi yazdığım bir öyküye ağlamıştım. Bir de Sönmez'in öyküsünü okurken çok ağladım. Birincisi şeydi, Zeynep Serdar'ın o Yunus şeyi, Yunus'u, ona çok ağladım.
Ay, evet. Evet.
Yani kendi yazdığımı ağladım çok. <laughs> Ağlaya ağlaya yazdım. <laughs> Sönmez'i de okuya okuya ağladım.
Ağlamadan yazı pek yazılmıyor zaten.
Çünkü benim Zeynep ilkokul arkadaşım.
Tabii şey sanıyor, akademisyen falan sanıyor. Nasıl böyle akademik bir insandan böyle bir ağlatan bir yazı çıkar diye.
Evet. <laughs> Ama şöyle diye diye hani vardı ya, öyle bir ağlamaydı.
İyi ki olmuş bu proje.
Evet.
Tamam, pardon Şuleciğim. Buyurun.
Ya bir arkadaşın da mesajı var. Yine kitapta yazısı olan Güzide Hanım. Başka benim tanımıyor olabilirim.
Ha.
Kitapta yazısı olan, öyküsü olan başka kimse var mı aramızda acaba?
Ben birçok kişiye gönderdim ama gelemediler.
Evet. Evet, Ümit rahatsız oldu.
Pardon.
Ben de aradım arka.
Ben var.
Kitapta mı filmde mi? Ha, kitapta. Evet, sana da söz vereceğim o zaman.
Öznur yok muydu?
Özdür mü?
Burada, burada, evet.
Buradayım ben. Ha, tamam tabii.
Evet.
Ben miyim? Güzide abla ben miyim derken
Aslında şuraya bağlansam.
Geldiğince kendimiz öykü.
çok özür dilerim.
Merhaba sevgili kadınlar. Bu çalışmayı sevgili Hülya Üstün ilk masaya yatırdığında o kadar heyecanlıydı ki dün gibi hatırlıyorum. Çok güzel bir çalışmanın bir parçası olmak da beni çok mutlu etmişti. Bazı arkadaşların öykülerine sevgili Seda Arun katkı sağladı. Bazılarımız da elimizden geldiğince kendimiz öykülendirdik. Bu kitap doğduğunda kitabımızın ayracın ise sevgili Semih Poroy'un imzasını taşıyor.
Hakikaten.
Size ilişikte onun karikatürünü de göndereyim.
Evet, çok, çok güzel bir şeydi ayraç.
Ve bugün Kıyılara Kaçan Kadınlar kitabının belgesel filmi ise sevgili Mehmet Uyargil ve Kumkuat Fotoğraf Grubu çalışması olarak karşımıza çıktı. Aranızda olabilmeyi çok ama çok isterdim.
Emeği geçen tüm arkadaşlara, tüm dostlara çok teşekkür ederim. Hepiniz sevgiyle kalın, kalın.
Teşekkür ederiz.
Bir küçük notu var. Sonra da kadın fotoğrafçılardan bir iki bir şey dinleyelim ve sonra filme geçelim uygunsa. Mehmet der ki, 2013 yılında yapılan Halikarnas Balıkçısı Sempozyumu hazırlık çalışmalarında Sönmez abla ile tanıştık ve sanki yıllardır birlikte çalışıyormuş gibi birlikte üretmeye başladık. Sönmez ablanın sunum ve kitaplarında görsellerimle yardımcı olmaya çalıştım. Sönmez abla ise tüm belgesellerimizde ve sergilerimizde metin ve fikirleriyle yanımızdaydı. Hatta Bodrum'un Suskun Çanları belgeselimizin de isim ablasıdır. Birbirimize geçmişlerimizi de anlatmaya başlamıştık. Sönmez abla bir gün elime bir kitap tutuşturdu. Kıyılara Kaçan Kadınlar. Sönmez abla ile ilgili sayfaları okuduktan sonra Seda Arun'un derlediği ve 25 kıyılara kaçan kadının öykülerini anlatan kitabı bir çırpıda okudum, çok etkilenmiştim. Yaklaşık 3 yıl sonra çalışmakta olduğum kadın fotoğrafçılardan oluşan Kumkağıt Fotoğraf Grubu'nun üyelerini de kıyılara kaçan kadın fotoğrafçılar olarak nitelendirdi Sönmez abla. Ve 12 kıyılara kaçan kadın fotoğrafçı, 20 kıyılara kaçan kadını fotoğraflamaya başladı. Aynı zamanda çekimler esnasında kıyılara kaçan kadınlar bize öykülerini anlattılar. Böylelikle ilk gösterimini 2017 yılında yaptığımız bu belgesel oluştu. Sevgili Şule, bu yıl 8 Mart'ta belgeselimizi BOTÜM'de gösterelim mi diye sorduğunda arşivim Bodrum'da, ben ise İstanbul'da olduğumdan yanımda olan ve teknik kalitesi iyi olmayan kopyasını düzeltmeye çalıştım. Görsel kalitesi iyi olmayan 4 kıyılara kaçan kadının öykülerini filmden çıkartmak zorunda kaldım. İyi seyirler dileklerimle en kısa zamanda görüşmek ümidiyle Mehmet Uyargil.
Bence.
Not: belgeselde izlediğiniz 4 kıyılara kaçan kadın artık aramızda değil.
Evet.
Bunlardan biri olarak
Benim adım Öznur Aydost. Ben bir şey yazmadım. Benim adıma Seda abla yazdı.
Olsun, anlattın ya.
Şöyle limanda dolaşıyorum. Minik bir kadın. İlla benimle bir şey konuşmak istiyor. Bense 24 saat çalışan biri. O da Seda Arun. Ben dedi hayatını kitapta kıyılara kaçan kadının içinde yer almanı istiyorum. Çok maceralı bir yaşantım varmış. Ben hep kaçan biri olduğum için aslında kaçmak istemiyordum ama hayat şartları hep beni kaçırdı. Ve de Bu yazı dizilerini Seda ablaya bir fiil kendim anlattım, yazdığı her şeyi. Devamını da anlattım. Çünkü ondan sonra daha maceralı geçti hayat.
Böyle şey var yine evde.
Ben de yazmıştım.
Devamı da çok daha heyecanlı bir yaşantı. Engelli bir çocuğu evlat edinmemle başlıyor.
Ya evet yani bir sürü tabii.
18 yıl önce oldu o da. Bu kitaptan sonra olan bir şey. O gün yani bir şey içimden dedi ki evet, ona söyle, ona anlat, o yazsın seni. Ve de beni çok güzel dile getirdiğine inanıyorum. Onun için çok memnunum. Bütün kitaptaki arkadaşlarımı seviyorum. Arada gördükçe çok mutlu oluyorum. Grubun içindeki en genci benim.
Evet.
Kusura bakmayın, bugün böyle geldim başka bir toplantıda.
Ama ne güzel işte.
Orada da konuşmacıydım. Onun için sizlerle olmak mutluluk. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. Evet, Kumkuat fotoğraf grubunun sözcüleri. Hanginiz önce?
Beni seçtiler galiba. <laughs> Ama onlar da bana yardımcı olacaklar. Merhaba herkese. Aynı heyecanı duyuyorum şu anda. Mehmet'in yanıma gelip de Nurhan böyle bir projemiz var, senin de dahil olmanı istiyorum dediğinde nasıl yani şeklini anlattı biraz özet. Sonra da kitabı aldık, okuduk. Sonra da uzun soluklu çalışmamıza başladık. Çok güzel dostluklar kuruldu. Fotoğraflarını çekeceğimiz kişilerle tanıştık. Onların hayatlarına girdik. Öykülerini daha yakından dinledik. Onun dışında gidip gelmeler, hatta bu projenin bitiminden sonra da dostluklar devam etti. Melda Kaptan'a şu anda aramızda olmayan grubun en yaşlısıydı. Onu kaybettik. Projeden bir sene sonraydı diye hatırlıyorum. Kaybettik ama ölümünden 3 gün önce telefonda konuşma şansım oldu. Onun için de çok şanslıyım.
Buraya hemen bir şey söyleyeyim. 23 Haziran'da vefat etti.
Evet.
Tek isteği İmamoğlu'nun seçildiğini görmekti ama göremedi.
Anladım. Evet.
Bu sefer seçildiğini hisseder.
Tahmin ediyorum.
Arkadaşlarım da belki başka bir soru sormak isteyen vardır. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Evet Reyhancığım.
Ben de bir iki ilave yapmak isterim.
Tabii tabii gel. Gel böyle gel lütfen.
Rahatsız etmeyeyim, buradan konuşayım.
Olur.
Ben kitabı Mehmet beni aramadan, bu çalışmaya dahil olur musun diye sormadan önce, 8 sene önce okumuştum. Ve bir gecede okumuştum. İlk okuduğumda kadınların hayatları, öyküleri gibi daha çok hissetmiştim. Çalışmaya başlamadan önce kitabı bir kez daha okuduğumda kitabın satır aralarında Bodrum'un sosyal yaşamını, eski Bodrum evlerini, mandalin bahçelerini, o komşulukları, o dostlukları hepsini daha canlı gördüm. Bu beni çok etkiledi, o kadınları tanımak adına. Kura yoluyla Saptadık kimleri fotoğraflayacağımızı. Ben gruptan iki kişiyi tanıyordum. Biri Sönmez Taner'di, biri Tülin Bingöl, ressam arkadaşımız. Ve ikisi de bana çıktı. Yani bu inanılmaz bir şeydi. Çok istediğim.
Tülin Hanım'ın bu arada herkese selamı var. Üstünde kalmasın.
Tülin iyi, bu arada görüşüyoruz.
Gümüşlük'ten gelemediği için katılamadı ama çok istedi burada olmayı.
Ya evet.
Nurhan'ın söylediği gibi bu dostluklar bu çalışmayla güçlendi. Çok güzel bir çalışma oldu. Bir de ben Mehmet'i bu kadar kadının içinde bu çalışmayı yaptığı için ayrıca kutluyorum.
Mehmet'e de bir alkış benden.
Bir arkadaşımız daha var fotoğrafçı. Konuşmak zorunda değilsin ama ben sizleri tanıtmak istiyorum. Ayşe Zap. Canacığım lütfen ayağa kalk.
Sen Yıldız.
Halime. Pardon.
Nerede?
Aa, Yıldız'cığım hiç görmedim.
Sen
Ayrıca Yıldız Feldman arkada.
ya Evet.
Ve
Yıldız geldi değil mi buradayım?
Halime Turan. Ben projede varım Halime Turan.
Halime Turan, evet isminizi biliyorum, doğru. Peki, çok teşekkürler.
Yani şimdi o yüzden filmi başlatayım, sonra zaten buradayız.
Ya evet doğru.
Yani herkesin söylemek istediği bir şey vardır.